Aa, bu şişe Ace'den büyük görünüyor. Ama ağırlığı okursak... Hadi tartalım. Gördünüz ya, paranızın karşılığı deyince Ace ağır basar.
Linera eritme peyniri. Düşük kalorili. Linera nefis. İşte hayalinizdeki siz.
Saçımı şampuanlama ne olur anne.
Kaçtı, saklanıyor. Bizim şampuanlarla.
Gözlerim yanıyor.
Bebek şampuanı kullanıyorum tararken.
Saçlarım acıyor.
İşte çaresi, Blendax Ultra Hafif.
Öyle hafif ki, bak, gözler artık yanmıyor. Saçımız da acımıyor.
Saçımız da acımıyor.
Yumuşacık, ışıl ışıl oluyor. Blendax Ultra Hafif sayesinde bugün tüm aile ışıldıyor.
Yeni Blendax Ultra Hafif gözlerde gülümsemeyi, saçlarda yumuşaklığı korur. Işıltınızla büyüleyin.
Yeni Axe Tempest. Farklı ve etkileyici. Axe. Gerisi size kalmış.
Saçlarım tam istediğim gibi, sağlıklı ve parlak. Eskiden saçlarım kepekli ve cansızdı. Taraklara düşmandım. Sonra kepeğe karşı etkili Pantene Pro V'yi keşfettim.
Kepek önleyici şampuan ve saç kremi. İçinde provitamin B5 var. Saça derinlemesine işleyerek kökünden ucuna besliyor.
Şimdi saçlarım sağlıklı, parlak, kepeksiz.
Pantene Pro V kepeğe karşı etkili. Yalnız sağlıklı saç parlar.
Deneyin, göreceksiniz.
Artık yüzeylerdeki bütün lekelere karşı Cif Universal var. Yeni formülü öyle etkili ki sadece cam yüzeylerde kullanmak yazık olur. Tüm parlak ve sert yüzeylerin temizliğinde Cif Universal. Revart devrim yarattı. Güçlendirilmiş deodorant etkisiyle Revart Performans. Vücut ısısına duyarlı formül. Beden ısındıkça, ısındıkça, daha ısındıkça Revart Performans devreye girer. Vücudun doğal dengesini bozmadan terlemeyi düzenler. Muhteşem bir performans değil mi? Yeni Revart Performans, vücut ısısına duyarlı.
Lekeler, küçük kutu, temizlik, kız kardeşim.
Canlı renkler, kir, noter, beyazlık.
Deterjan reklamlarındaki vaatler aklınızı mı karıştırıyor? Unutun bu sözleri. Omomatikle ilgili iki büyük gerçeği hatırlayın. 1. Büyük omomatikle 30 derecede ön yıkama yapmadan küçük deterjanlarla aynı temizlik. 2. Büyük omomatikle ön yıkama yaptığınızda küçük deterjanlardan çok daha iyi temizlik. İki büyük gerçek. Büyük omomatik, büyük temizlik.
Sizin de saçlarınız böyle sağlıklı ve parlak olabilir. Provitamin B5'li Pantene sayesinde. Sadece Pantene'deki Provitamin B5, İsviçre'de Vitamin Standartları Enstitüsü'nce test edildi. Yalnız sağlıklı saç parlar.
Deneyin, göreceksiniz.
Kuruyan bir cilt tıpkı bir yaprak gibi solar, canlılığını kaybeder. Vaseline Intensive Care Lotion kuruyan cildinize hayat verir. Termofotoğrafta görüldüğü gibi cilde hızla nüfuz ederek onu nemlendirir, yumuşatır. Cildiniz her an genç, hayat dolu ve sağlıklı kalır. Vaseline Intensive Care Lotion kuruyan ciltlere hayat verir.
Limon bahçelerinin bu temiz ferah kokusunu artık evinizde yaşayabilirsiniz. Yeni Ace limon ferahlığı. Çamaşırda, temizlikte Ace'yi her açtığınızda limon ferahlığını yaşayın.
Yeni Ace Limon Ferahlığı. Tıpkı diğer aceler gibi lekelere düşman, çamaşıra dost.
Hanım gel, sevdiğim program.
Nasıl geleyim, bulaşıkları bitiremedim. Ovuyorum, terliyorum, yağlar çıkmıyor.
Benim gibi yap, kendine bulaşık makinesi al.
Bulaşık makinesi mi? Görmeliyim. Aldırdın mı? Nasıl becerdin?
Kolay. İşte.
Mintak.
Mintak, öylesine güçlü ki. Foşur foşur yıkıyor, en zor yağları anında çözüyor. Işıl ışıl tertemiz yapıyor.
Bulaşık makinene el koyuyorum, sen yenisini al.
Bulaşıkları bitirdin mi? Nasıl becerdin?
Bulaşık makinesi aldım.
Ne?
İşte Mintak. Mintak, sanki bulaşık makinesi.
Üstelik Mintax'lar ekonomik.
O sabah aynaya baktığımda artık cildimin güçlü bir nemlendiriciye ihtiyaç duyduğunu hissettim. Dünyaca ünlü Pond's Institute, cildiniz için ultraviyole filtreli güçlü bir nemlendirici geliştirdi. İşte Pond's UV nemlendirici. Pond's UV, cildinizi derinlemesine nemlendirirken güneşin zararlı ultraviyole ışınlarından korur. Erken yaşlanmasını önler. Pond's UV ile cildiniz pürüzsüz güzelliğe kavuşur.
Pond's, cildinizdeki ışıltı.
Güne neyle başlıyorsunuz? Kolonya mı? Kolonyayı aşın. Güne Old Spice'la başlayın. Old Spice'ın temiz, ferah kokusuyla tazeliği, canlılığı yakalayın. Dünü aşın. Old Spice'la her sabah atağa kalkın.
Sevgili Aymar, seni seviyorum. Yemeklerin lezzetli, kızartmaların harika. Ya salatalarım, salatalarım.
Fiyatı, kalitesi, var mı Aymar gibisi?
Ben biraz güzelliğime düşkünüm herhalde. Yani bir insanın cildimi beğenmesi, bana iltifat etmesi çok hoşuma gider. Dove'la bebek gibi bir cilde sahip olduğumu hissediyorum.
Dove, nötr cilt temizleyicileri ve 1/4 nemlendiricili kremden oluşur. Cildinizi sabun gibi kurutmaz.
Halbuki sabun hiç böyle bir yumuşaklık sağlamıyor. Cildimin de bir dili olsaydı en iyi tercih yaptığımı söylerdi.
Selam. Pepsi var mı?
Yok.
Buralarda bulabilir miyim?
Evet. Markette, biraz ileride.
Ne kadar ileride?
100 kilometre kadar. Ne o delikanlı, fikrini mi değiştirdin?
Hayır, ben benzin alayım.
Pepsi, yeni neslin seçimi.